Evet, günaydın. Ee, bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Ama saat şu an altı buçuk. <laughs> Ve bu saatte, sabah altı buçuk bu arada, yanlış olmasın. Bu saatte video çekmek için çıktım. Hmm, video çekeceğim. Ve Çanakkale turu yapacağım. Ve scooter'la yapacağım. <laughs>
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste.
Ee, ben söylemeyi unuttum. Kepez sahilden başladık. Çünkü benim evim Kepez'de olduğu için direkt buradan başladım. Ve e, iskeleye kadar gideceğiz. Belki karşıya geçeriz. Yani eğer ömrü yeterse scooter'ın.
Left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Bu saatte çıkmamın sebebi öğlen saatlerinde çok sıcak oluyor. Yani yapamazdım. Akşam üstü de aşırı kalabalık oluyor. Onu da denedim. Bu sefer insanlardan konuşamıyorum. O kalabalığın içinde. İşte böyle bakıyorlar falan. Sesim içime içime gidiyor. O yüzden hani en uygun saat bu saatlerin olacağını düşündüm ki iyi ki öyle düşünmüşüm. Cidden bomboş. Ev halkı bu konuda <laughs> bana çok şey yapmadılar ama şu an çeken arkadaş da sabah kaldırdığım için çok memnun değil. <laughs> İnşallah sonuna değer. Öyle. Bak. Aa, şu nokta çıktı. Evet, bu Çome Hastanesi. Şu an güneşten görünmüyor ama şu küçük bina ve solundaki büyük bina. Şu da tıp fakültesi dekanlığı. Aslında Çöme'ye çıksak
Çıkalım.
ama birimiz ölürüz. <laughs> Evet, burası Yeni Kordon. Ee, akşamları özellikle yaz aylarında aşırı kalabalık oluyor. Şimdi sizi Çanakkale'nin en güzel marketine götürüyorum.
Ee.
Baba!
Oo, Yasin gelmiş ya.
Beni takmıyor babam şu an.
Ne haber, neyse? He? <laughs> Evet, buyurun.
Ne yapıyor?
Müessesemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
yedi bölü on sekiz hizmet yapmaktayız. altı saat yatış.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Vlog çektik. Evet, uzun bir yolun ardından kordona geldik. Yani çok da uzun değil aslında, altı yedi kilometre falan ama güzel.
Coming like a Hellcat. Hellcat. Faster. Coming like a hell.
Evet, Doğan Savaşları.
Like a Hellcat. Like a Hellcat.
Şimdi Çanakkale'nin Central Park'ına geldik. Aynı zamanda videonun sonuna geldik. Umarım sizin için keyifli bir video olmuştur. Biz çekerken keyif aldık. Ee, umarım siz de beğenirsiniz. Ee, ve sürprizi açıklıyorum. Kanalıma abone olanlara şu scooter'ı hediye edeceğim. <laughs> Evet, scooter'ın sahibi şu an kollarını sıvıyor. Görüş ve önerilerinizi aşağıda yorumlar kısmına bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.